Merhaba, ben Adıyaman Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nden diyetisyen Elifnur Çimen. Biliyorsunuz dünyada çok önemli bir virüs salgını var ve hepimiz çok zor bir süreçten geçiyoruz. Aslında genel olarak yapmamız gereken şeyler çok basit ve belli şeyler. Evde kalıyor olmak, sosyal izolasyon kurallarına uyuyor olmak, kişisel ve genel hijyenimize dikkat ediyor olmak ve bağışıklık sistemimizi güçlü tutmak bizi bu hastalıktan koruyacak etmenler arasında. Çünkü biliyorsunuz ki bu hastalığın henüz bulunan bir aşısı veya tedavisi yok veya yapılan bilimsel çalışmalarda herhangi bir besin veya besin grubunun bu hastalıkla ilgili tedavi edici bir özelliği yok. O nedenle de bu hastalıktan korunmak adına bağışıklık sistemimizi güçlü tutuyor olmamız gerekiyor. Tabii ki de bağışıklık sistemimizi güçlü tutmak için düzenli uyuyor olmamız, düzenli egzersiz yapıyor olmamız ve yeterli ve dengeli besleniyor olmamız, sağlıklı besleniyor olmamız çok çok önemli. Nedir bu bağışıklık sistemi? Bağışıklık sistemimiz vücudumuzun askerleri gibidir. Yani vücudumuza herhangi bir virüs veya bakteri gibi hastalık yapıcı bir etmen girdiğinde savunma mekanizmalarından olan örneğin antikorlar bizi hastalıklardan koruyucu bir etki oluştururlar ve bu şekilde hasta olmayız. Ancak bu askerlere yeterli mühimmatı sağlamazsak ne olur? Tabii ki de olası bir savaş durumunda galip gelmeyi bekleyemeyiz. Bu nedenle de her daim bağışıklık sistemimizi güçlü tutmalıyız. Bunun için de besinlerden destek almamız gerekiyor. Bu süreçte öğün sayılarımıza dikkat ediyor olmak çok çok önemli. Çünkü günde 6 öğün yaparsak eğer, bunların 3'ü ana, 3'ü ara öğün şekilde olacak biçimde. Örneğin 3 ana öğünde işte sabah kahvaltısı, öğlen yemeği ve akşam yemeği ve bunun dışında 3 ara öğün şeklinde yaparsak hem uzun süreli açlıklardan korunmuş oluruz. Çünkü uzun süreli açlık sonrasında kan şekerimiz çok fazla düştüğü için birden yeme eğilimi gösteriyoruz ve ihtiyacımızdan fazla olan enerjiyi vücudumuza alabiliyoruz. Bu da bizi bir kilo alma sürecine götürebilir. Bunun dışında öğün sayılarımız düzenli olursa metabolizma hızımız da normal seviyelerde olur. Yani metabolizma hızımız yavaşlamaz veya azalmaz. Bu şekilde bağışıklığımızı korumuş oluruz. Bir diğer dikkat çekmek istediğim nokta sebze ve meyve tüketimi. Sebze ve meyveler vitamin ve mineraller açısından oldukça zengin bir besin grubudur. Bu besin grubundan günde 5 porsiyon kadar tüketiyor olmamız gerekiyor. Bir porsiyondan kastım avuç içinizi dolduracak kadar bir meyve sizin bir gündeki bir porsiyonluk meyve ölçünüzdür. Ve bu 5 porsiyonun dağılımı şu şekilde olmalı. Günde 2 porsiyon sebze, 3 porsiyon meyve şeklinde olmalı.
Burada dikkat çekmek istediğim bir nokta, mevsimine uygun olarak sebze ve meyveler tüketmeli ve her tüketişinizde farklı farklı renklerde sebze ve meyveler tüketmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü her bir sebzede ve her bir meyvede farklı farklı vitaminler ve mineraller bulunmakta. Örneğin elmayı ele alacak olursak C ve E vitaminleri içermekte. İçerisinde pektin ve flavonoidler bulunmakta. Ve posa içeriğinin zengin olmasından dolayı bağırsaklarımız çok daha iyi bir şekilde çalışabiliyor. Glisemik indeksi düşük olan bir meyve olduğu için kan şekerimizi birden yükseltip birden düşürmek yerine yavaş yavaş yükseltip yavaş yavaş düşmesine sağlamış oluyor. Örneğin havuç örneğini verecek olursam, havuç A vitamininin öncü maddesi olan beta karoten açısından zengin bir sebze. Ve bu madde, yani A vitamini olan madde bizim göz sağlığımız ve cilt sağlığımız için önemli bir yere sahip. Çünkü A vitamini eksikliği yaşadığımızda gece körlüğü dediğimiz bir hastalık meydana gelebiliyor. İşte ciltte kuruluklar meydana gelebiliyor ve göz sağlığımız bozulabiliyor. Bunun dışında örnek verecek olursam soğan A, B ve C vitaminlerini içermekte. Fosfor ve kükürtten oldukça zengin bir sebze ve doğal bir antibiyotik özelliği taşımakta. Ve sarımsak. Sarımsak da prebiyotik özelliğinden dolayı vücudumuz için yararlı bir etkiye sahip. Ve kandaki iyi huylu kolesterolün artmasını sağlayıp kötü huylu kolesterolün düşürmesini sağlanarak kolesterolümüzü de dengeleyici bir etkiye sahip aslında sarımsak. Ve tansiyonu düşürücü etkisi var. Eğer düşük tansiyon gibi bir durumunuz yoksa, böyle seyreden bir tansiyonunuz yoksa sarımsağı güvenle tüketebilirsiniz. Hatta yüksek tansiyon hastalarına sarımsak tüketmeleri önerilmekte. Bunun dışında mesela muz, potasyum açısından oldukça zengin bir meyve. Hücre yenilenmesini ve bağışıklık sistemimizin güçlenmesini sağlayıcı bir özelliği var. Ve elektrolit dengesini sağlıyor. İşte gördüğünüz gibi saydığım birkaç sebze ve birkaç meyvede ne kadar farklı vitaminler ve mineraller olduğunu gördük. Bu vitamin ve minerallerin her birine ayrı ayrı ihtiyacımız var ve o yüzden bu sebze ve meyvelerin hepsini ayrı ayrı tüketiyor olmamız gerekiyor. Çünkü bunlardan herhangi biri eksik olduğunda vücudumuzda hastalıklar meydana gelebiliyor. Örneğin C vitamini eksikliğinde vücudumuzda herhangi bir kesik veya yara meydana geldiği zaman bu geç iyileşmeye neden olabiliyor. Veya diş eti kanamaları meydana gelebiliyor vücudumuzda. Bu nedenle de her gün 5 porsiyon sebze ve meyve tüketmemiz gerekiyor. Bunun dışında bir diğer önemli nokta hazırlama ve pişirme yöntemleri. Çünkü bir sebzeyi ya da meyveyi ya da herhangi bir tahıl grubunu tüketirken Onu ne kadar miktarda tükettiğimiz de tabii ki çok önemli. Ama aynı zamanda nasıl hazırladığımız ve nasıl pişirdiğimiz, tüketirken nelerle birlikte tükettiğimiz de çok önemli. Örneğin C vitamini kaynaklarından portakalı sıkıp dakikalarca beklettikten sonra onu içtiğimizde ondan alacağımız C vitamini aslında çok çok daha azalmış oluyor. Yani bir portakalı sıktık, 30 dakika kadar beklettik. Ondaki C vitamininden yararlanmamız çok çok daha az oluyor. Bunun dışında örneğin kuru baklagil yemeği pişireceğiz. Biliyorsunuz ki kuru baklagil yemekleri, örneğin kuru fasulye pişirilmeden bir gün önce ıslatılır, ıslatma suyuna konulur ve o ıslatma suyu dökülür. Bu zaten onun gaz yapıcı özelliklerini uzaklaştırmak için yapılan bir işlemdir. Ama sonrasında kuru baklagil yemeğimizi pişirirken o pişme suyu, yani o haşlama suyu dökülmemelidir. Çünkü kuru baklagiller içerisindeki B vitaminleri haşlama suyuna, pişme suyuna geçmiş oluyor ve biz o suyu döktüğümüzde bu B grubu vitaminlerinden ne yazık ki faydalanamıyoruz. Veya herhangi bir kırmızı et yemeğini tüketirken yanında bir işte C vitamini kaynağı olan örneğin limon, et yemeğimizin üzerine limon sıktığımız zaman etin içerisindeki demirin emilimini limonun içerisindeki C vitamini arttırmış oluyor ve bu sayede bunun içerisindeki demirden daha fazla faydalanmış oluyoruz. Bir diğer noktada yağlar. Yağlar yemeklerimize lezzet verici özelliğe sahip, vücudumuzun ısısını koruma gibi bir özelliğe sahip. Ayrıca yağda çözünen A, D, E ve K dediğimiz grup vitaminlerin vücuttaki emilimlerini artırıyor. Bu nedenle yağlar vücudumuz için çok faydalı. Ama dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Bunların tüketim miktarlarına dikkat etmek zorundayız. Çünkü 1 gram karbonhidrat veya protein vücudumuza 4 kilokalori kadar enerji sağlıyorken yağların 1 gramı 9 kilokalori kadar enerji sağlayabiliyor. Bu yüzden tüketim miktarlarına dikkat etmemiz gerekiyor. Yani günlük aldığımız enerjinin %25 ila 30'unun yağlardan geliyor olması bizim için yeterli. Bunun dışında peki hangi tür yağları tüketmemiz gerekiyor? Biliyorsunuz ki katı ve sıvı yağlarımız var. Ben bu anlamda sıvı yağları tüketmenizi öneriyorum. Çünkü sıvı yağlar doymamış yağlar dediğimiz yağ gruplarını içeriyor. Örneğin zeytinyağında omega 9 dediğimiz yağ asitleri, ayçiçek ve mısır özü yağında da omega 3 ve omega 6 dediğimiz gruplar mevcut. Ancak katı yağlarda doymuş yağlar var ve bu kalp damar sağlığımız açısından olumsuz etkiler oluşturulabiliyor. Bir diğer noktada olabildiğince bu süreçte biliyorum evdesiniz, canınız çok sıkılıyor ama paketli ürünlerden uzak durmalısınız. Çünkü paketli ürünlerin içerisinde de birçok katkı maddesi var ve çok çok fazla şeker içeriyor bazı ürünler. Aynı zamanda doymuş yağlar içeriyorlar.
Bunlar da yine kalp damar sağlığımız için ve kan şekeri dengemiz için sağlıksız ürünler. Bunun yerine evde hazırladığınız sağlıklı tarifleri yapıp yiyebilirsiniz. Meyveli yoğurtlar yapıp evinizde hazırladığınız yoğurdun içerisine meyve koyup yiyebilirsiniz. Veya sağlıklı atıştırmalıklar olarak nitelendirdiğimiz kuru yemişleri tüketebilirsiniz. Bunları bu şekilde tercih edebilirsiniz. Kuru yemişlerde de şöyle bir noktaya değinmek istiyorum. Kuru yemişleri tüketirken yine burada da tüketim miktarına dikkat etmeliyiz. Çünkü az önce de bahsettiğim gibi bunların da içerisinde yağlar bulunmakta, faydalı yağlar. Ve günde bir avucu geçmeyecek şekilde tüketiyor olmak önemli. Çünkü içerisinde aynı zamanda hem faydalı yağ asitleri bulunuyor hem de bazı mineraller bulunuyor. Bunlar vücudumuzun dinç kalması için, bağışıklığımızın güçlenmesi için önemli şeyler. Bir diğer nokta da bunları tüketirken size tavsiyem kavrulmuş olanlarını tercih etmeyin. Çünkü içerisinde faydalı yağ asitleri var ve bunlar uçucu özelliğe sahipler. Ve herhangi bir ısı işlem gördükleri zaman bu faydalı yağ asitlerinden faydalanamıyoruz tüketirken. O yüzden çiğ olanları tüketmenizi tavsiye ederim. Yani cevizi, bademi, fındığı, fıstığı çiğ olarak tüketmeniz bu anlamda önemli. Bir diğer nokta da evde egzersiz yapıyor olmayı bir alışkanlık haline getirin vücudunuz için. Çünkü bu süreçte sürekli evde olmak, dışarı çıkıyor olmamak, çıkamıyor olmak kaslarımızı zayıflatabilir. Evde yapabileceğiniz basit egzersizleri tercih edin. Yapabiliyorsanız daha önceden yaptığınız sporu evinizdeki yapabileceğiniz şekilde uyarlayıp bunları yapabilirsiniz. Bu aynı zamanda kilo kontrolünüzü de sağlar ve kaslarınızı güçlendirmiş olur. Bir diğer değinmek istediğim önemli nokta da su tüketimi. Su vücudumuzda birçok faydalı özelliğe sahip. Özellikle metabolizma hızımızı arttırıyor ve kilo kontrolü sürecinde bizim için çok çok önemli bir yere sahip. Ve suyu yeterli düzeyde içmediğimiz zaman dehidratasyon dediğimiz bir olay yaşıyoruz. Ve dehidratasyon vücudumuzda fiziksel bir yorgunluğa sebep oluyor. Bunun haricinde baş ağrısını önlemiş oluyoruz günlük almamız gereken su miktarını aldığımız zaman. Ve kabızlığı önlemiş oluyor. Cildimizi nemlendiriyor su ve böbrek taşı oluşumunu önlemiş oluyor. Bu nedenle günde yaklaşık 8-10 bardak, yani 2,5 litreye tekabül ediyor bu. Su içmek önemli. Bunun dışında Bir öğünde tabağımızı önümüze aldığımız zaman şöyle bir tablo görüyor olmamız gerekiyor. Tabağımızı dörde böldük. Bunun dörtte birlik kısmını tahıllar, yani ekmek grubu, makarna grubu ve çorbalarımız içeriyor olmalı. Pilav bu grupta yine yer alıyor. Yani tabağımızın dörtte birlik kısmını tahıl içeriyor olmalı. Dörtte birlik kısmını da sebzelerden geliyor olması gerekiyor. Yani gördüğünüz gibi burada işte çeşit çeşit sebzelerimiz var. Bir sürü sebzemiz var. Bunları tercih edebiliriz. Ve tabağın geri kalan yarısının üçte birlik kısmını meyvelerimiz oluşturuyor. Üçte birlik kısmını da et ve kuru baklagil grubu dediğimiz işte etler, kuru fasulye, yumurta, tavuk, balık grubu oluşturuyor. Ve üçte birlik kısmı da süt ve süt ürünlerinden oluşuyor. Bu süreçte tabağınızı bu şekilde dizayn edip her öğününüzde bu şekilde tüketirseniz bağışıklık sisteminiz güçlü kalmış olur. Adıyaman, evinizde kalın, esenlikle kalın.